Demek ki dindar toplum, kindar toplum değil toplumu güzelleştiren. Toplumun esas temeli ahlaklı toplumdur. Ahlak, ahlak. Ahlakın yoksa dindar olsan ne olur? Ahlaksızsan dinin de içine edersin. Tıpkı bugün karşımızda bulunan dindar ve kindar nesil gibi. Senin ahlakın yok, dindarsın. Ahlakın yok, camiye gidiyorsun, kiliseye gidiyorsun. Kardeşim bak, önce ahlak gelir, ahlak. Anlatabiliyor muyum? Din yokken ahlak vardı. İnsani değerler vardı, etik kurallar. Siz eğer ahlaksızsanız, ahlakın ne olduğunu öğrenmeden dini öğrenirseniz, ha dinin de içine edersiniz böyle işte. Başınızı örtersiniz ama başınızın dışındaki her şeyinizi açarsınız. Bakın, örtünürsünüz, tesettür giyersiniz, türban giyersiniz ama TikTok'lara gelip böyle kıçınızı başınızı oynatırsınız. Tesettürü öyle dar giyersiniz, öyle dar giyersiniz ki yani marjinal kadınlar bile sizin yanınızda muhafazakar kalır. Başı örtülü hanımefendinin öyle dar bir tesettür giymiş ki bütün vücut hatlarını, bütün vücut hatlarını karbon kağıdının üstüne çıkartırsınız. Hanımefendi başını örtmüş ama, türbanı takmış ama ya suratında o kadar çok boya var, o kadar çok boya var ki o hanımefendinin aynısından tuvale bir tane daha çizersiniz o boyalarla. Bırak tuvale çizmeyi, hanımefendi bir peçete getirip yüzüne şöyle bir dokunsa, peçeteyi kurutsa, peçete de kadının yüzü çıkacak, yüzü. Yüzü çıkacak. Boyamış ya. Kadının yüzünde kadın yok, kendisi yok. Başka biri yaşıyor. Boyadan, boyadan başka bir kadın var orada. Ama sorsanız en büyük Müslüman o. Bana soruyor. Sen Müslüman mısın? Ya farz et ki Müslümanım ya da değilim. Mesela ne olacak? Namaz kılıyor musun? Yok. Oruç tutuyor musun? Sana ne? Siz işinize geldiği zaman Osmanlısınız. İşinize geldiği zaman padişah vesaire vesaire. Şu İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet'in ilk şartı şudur. Birinci fermanı. Kesinlikle ve kesinlikle benim aldığım, benim mülküm olan İstanbul'da hiç kimse, hiç kimse kulun Allah'ın kula soracağı sorularla kulları rahatsız edemez diyor. Kulun kula soracağı soruları soracaksınız. Allah'ın kula soracağı hangi dindensin? Namaz kılıyor musun? Oruç tutuyor musun? İbadetini yapıyor musun? Gibi soruları kul kula soramaz. Siz soracaksanız aç mısın? Açıkta mısın? Bir problemin var mı? Bu soruları soracaksınız diyor Fatih Sultan Mehmet. Şimdi <clears throat> ilginç bir şekilde bizim arkadaşlarımızın da şöyle bir olayı var. Osmanlı torunuyum diyor. E, Selçuklu'nun torunları nerede? Ya sen Osmanlı torunusun anladık da Selçuklu'nun torunları nerede? Kayıp mı oldular? Bundan önceki, bundan önceki yirmi altı Türk devletinin torunları nerede kardeş? Anadolu Selçuklu'nun, Büyük Selçuklu'nun nerede? Nerede? Bu, bunların torunları nerede?
Şu Anadolu'ya inen, bin yetmiş birde Anadolu'ya giren Alparslan'ın torunları nerede? Ama işinize gelmiyor. Bak işinize gelmiyor. Niye işinize gelmiyor? Ha, bu arkadaşların şöyle bir olayı var. Bakın çok sohbet ettim. Osmanlı dedikleri, arkadaşların Osmanlı dedikleri altı yüz yıllık Osmanlı değil. altı yüz otuz yıl, altı yüz elli yıl Osmanlı devam etmiş. Ama Osmanlı'nın bunların ilgilendikleri son yüz elli yıl, yani Osmanlı'nın beş yüz yılı bunların umurunda değil. Bunların ilgilendikleri son yüz elli yıl. Yani bunların ilgilendikleri aslında Osmanlı falan değil. Bunların ilgilendikleri aslında Serv. Bunların ilgilendikleri Serv, Serv. Bunların ilgilendikleri İngiliz işgalinden sonraki bölüm. Bunların ilgilendikleri Abdülhamit Han. Niye ondan öncekiler değil? Niye ondan önceki padişahlar değildi Abdülhamit Han? Herkes kendisine bu soruyu sorsun. Osmanlıcılıkla karşınıza çıkanlara sorun. Osmanlı'nın neresini konuşuyorsunuz? Osmanlı'nın hangi bölümünü konuşuyorsunuz? Neresi? Kaç yılı? Kaç yüzyılı? En başından beri konuşuyorsanız niye sizin saatiniz Osmanlı dediğiniz, Osmanlı dediğiniz altı yüz otuz yıllık bir geçmişten sadece yüz elli senesi, son yüz elli senesinde niye durdu saatiniz? Bu soruyu mutlaka sorun. Neden son yüz elli yılında durdu bu saat? Çünkü son yüz elli yılda Osmanlı çökerken en büyük küresel projelere alet oldukları dönemdir. Çünkü Kadir Mısıroğlu, Kadir Mısıroğlu bir projenin ürünüdür. Yani bir Yunan, Yunan galibiyetini savunan yeni çıkmış bir Yunan muhibi. Bu ülkede çünkü şu anda siyasetin merkezini tutan, S T K'ların merkezini tutan İngiliz hayranları, Amerikan hayranları. Yani Osmanlı'yı konuşuyorlar. Biz Osmanlı torunuyuz diyorlar. Akabinden hemen, bak hemen Türkçe niçin konuşuluyor? Neden Türkçe okuyup yazıyoruz? Neden Osmanlıca değil de Türkçe'ye geçiyorlar? Akabinden Arapçaya kutsal dil muamelesi yapıyorlar. Akabinde bunlar devam ediyor. Bakın aynı kişiler, biz Osmanlı torunuyuz diyen kişiler ümmet faşizmi, etnik faşizm ve mezhebi ayrılık yapanlarla aynı çatı altındalar. Bak konuştukları dil aynı dil, konuştukları konu aynı konu, idealleri aynı idealler. Nedir idealleri? Keşke Yunan galip gelseydi. İşte Lozan, Lozan'ı itibarsızlaştırıyorlar. Lozan'ı bir hezimet gibi göstermeye çalışıyorlar. Atatürk'ün devrimlerini hezimet gibi göstermeye çalışıyorlar. Bakın Lozan'ı hezimet gibi göstermeye çalışırken bir yandan da değerli dostlar Servi bir zafer gibi gösteriyorlar. Neden? Ha işte bunların Osmanlıcılığı o. Osmanlıyım diyecek ki Türkleri küçümserken hiç kimse ses çıkartmasın. Osmanlıyım diyecek ki Türkleri asimile edecek.
Osmanlıyım diyecek ki yanına etnik faşistleri alacak. Osmanlıyım diyecek ki değerli dostlarım yanına bu ümmet faşizmini alacak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk mücadele verirken kullandıkları ümmet faşizmi, bunu yeniden kullanacaklar. Camilerde camileri kışla yapabilmenin, minareleri süngü yapabilmenin yolu ümmet faşizmini kullanmaktır değerli dostlarım. Budur. Aslında oluşturulan mağduriyet budur. Siyasi olarak konuşursak oluşturulan mağduriyet budur. Peki bundan yirmi yıl önce değerli dostlar, hani bunlar dalga geçerler ya, efendim neymiş C H P'li belediyeler eşekleri evlendiriyormuş. Efendim neymiş? C H P'li belediyeler eşeklere kadro veriyormuş. Bak, sosyal güvence veriyormuş, eşekleri emekli ediyormuş. Burada aslında ağlanacak hallerine eleştirerek gülüyorlar. Eleştirdikleri, eleştirdikleri, yerden yere vurdukları Kemal Kılıçdaroğlu'nun hayvan haklarına bile bakın. Hayvan haklarına bile ne kadar saygılı olduğu, eşekleri, eşeklerin bile evliliğine saygı duyduğu, evlilik kurumuna saygı duyduğu, ne kadar ahlak, ahlaki değerlere önem verdiği, sadece buna değil, eşekleri maaşa bağlıyordu. Evet, sosyal güvencenin, sosyal güvencenin ahlaklı bir toplum için sosyal güvencenin sadece insana değil, aynı zamanda hayvana, aynı zamanda bitkiye de verilmesi gerektiğini söyleyen, yani tıpkı Avrupa'da olduğu gibi, Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da olduğu gibi sosyal hak dediğiniz hak sadece insanlara makarna vermekten geçmez. Sosyal hak dediğiniz hak hayvanların haklarını korumaktır. Hayvanların da, hayvanların da efendim emekli olabileceği, hayvanların da işte yeminin, şuyunun, buyunun korunabileceği örnek bir hareket, örnek. İşte aradaki fark şudur. C H P'li belediyeler hayvanlara bile saygı gösterirsen, gösterirken, hayvanların bile sosyal haklarını düzenlemeye çalışırken, işte bunu anlayamayan mantık hayvanı sadece kurban gören. Kurban değilse yük taşıyacak, taşımadı ölecek ya da en kötü ihtimalle tecavüz edilecek. Tecavüz edilecek, sonra kesilecek, öldürülecek, bitti. Bak, hayvanları bu şekilde gören insanları, insan hakları, insanın sosyal hakları konusuna gelince de sadece kendi partilisine makarna ve kömür vermeyi sosyal hak gibi görenler, işte bunu anlamaları mümkün değil. Toplumsal çöküş. Toplumsal çöküş böyle başlar. Önce ahlakınızı kaybedersiniz. Ahlaki değerlerinizi kaybedersiniz. Ahlaki değerlerin içerisinde ne olur? Bak, vatan duygusunu kaybedersin. Bayrak duygusunu kaybedersin. Tamam mı? Toplum duygusunu kaybedersin. Akraba, kardeş, arkadaş duygusunu kaybedersin. Çünkü bunlar kültürel değerlerdir. Yani ahlaki değerlerdir. Ondan sonra gelir dayanır iş namusa. Bak, çünkü her şeyi reddettiniz. Ayıp denilen bir şey yok. Utanmıyorsunuz, arlanmıyorsunuz. Topluma karşı bir sorumluluk hissetmiyorsunuz. Ondan sonra bunu demeye başlarsınız. Beğendiğimle yatabilirim. Her beğendiğimle Yapmamda sakınca yoktur. Başlarsınız kendi dininizi delmeye. Ahlakınızı deldiniz, ahlakınız çöktü. Ondan sonra dini delik deşik etmeye başlarsınız. Ve Kur'an vardır, İncil vardır, Tevrat vardır. Yani kitap vardır. Yazılı olarak sabit olan, sabit olan dini kurallar, emirler ve yasakları delmeye başlarsınız. Ne ile delmeye başlarsınız? Hadisler üzerinden delmeye başlarsınız. Hadisler üzerinden delmeye başladığınız anda da işte tarikatlar ortaya çıkar. Gidersiniz, cübbürlemek serbesttir diyen cübbüllü tarikatına üye olursunuz. Niye? Çünkü sizin cübbürlenme duygularınızı okşuyor adam. Adam ayetlere bakmıyor. Hadis diyor. Falanca filanca efendi şöyle bir hadis varmış. Peygamberin hadisi varmış. Cübbürlenmek serbestmiş. Hadi bakalım cübbüllü tarikatına. Cübbürlenmeyi, cübbürlenmeyi artık sıradan bir iş haline dönüştürürler. Ondan sonra başlıyorlar başka bir şey aramaya. Başka bir ahlaki kuralı çiğnemeye. Gidiyor. Başka bir tarikat lideri diyor ki dümbürlenmek serbesttir. Dümbürlenmek hadis-i şerif var. Dümbürlenmenin bir sakıncası yoktur. O zaman da haydi bakalım dümbüllü tarikatına. Gidiyoruz, orada kendimizi dümbürletiyoruz. Bu, bunun ucu hadi cümbürlenelim, hadi tümbürlenelim, hayvana tecavüz edelim, bitkiye tecavüz edelim, uçana tecavüz edelim, yürüyenin üstüne oturalım, sürüneni kıçımıza sokalım derken ahlak çöküyor. Ahlak çöküyor. Artık ahlaktan zaten uzaklaşmışlardı. Ahlaki değerlerini zaten kaybetmişlerdi, yoktu. Ondan sonra bir de bunun üstüne din de çöküyor. Bak, dini değerler de aşındırılıyor. Adama soruyorsun. Ya hanımefendi, sen günübirlik muta nikahı kıyarak erkeklerle yatıp kalkıyorsun. Bunun orospuluktan ne farkı var diyorsun. Hayır, bunun için diyor hadis var diyor. Yaptığı namussuzluğu hadise bağlıyor. E iş geliyor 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 nereye dayanıyor biliyor musun? Yaptığın hırsızlıkları, yaptığın adaletsizlikleri, yaptığın yolsuzlukları, bunları bize Allah yaptırıyor diyecek noktaya kadar geliyorsun işte. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ya da ne noktaya kadar geliyor? O kadar bir ahlaksızlığın, o kadar bir dinsizliğin, günahın içerisine düşüyorsun ki Kur'an'ı güncelleyelim deme noktasına geliyor. O kadar çok hadisi sosyal hayata sokuyorsun. O kadar çok ayetlerden uzaklaşıyorsun ki bir bakıyorsun ki artık Kur'an'dan bir şey kalmadı. Tek bir ayet kalmadı. Kur'an'ın içerisi olduğu gibi hadis. Ondan sonra bir bakıyorsunuz kimsenin kimseye sadakati kalmadı. Bakın, Allah'a sadık olmayan, Allah'ın ayetlerini inkar edip Allah'ın ayetlerine alternatif, alternatif hadisler çıkartan bir toplum oluşuyor. Allah'ına sadık değil, Kur'an'ına sadık değil, ahlakına sadık değil, annesini dinlemiyor, babasını dinlemiyor. Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra da vay efendim falancı falancıya hopladı, falancı falancıya atladı. Falancının karısını falan yerde görmüşler, gördü mü falan filan. İşte durum bu. Ondan sonra Allah'ına, peygamberine, örf ve ananelerine sadık olmayan arkadaşlar, e tabii ki kendi aralarında sonradan tanıdığı, evlendiği insana niye sadık olsun? Evliliği ne üzerine kuruyor?
O bittiğinde evlilik çöküyor. Bu kadar basit. Evliliği ne üzerine kurdun? O kurduğun şey ortadan kaybolduğunda bitiyor. Temeli neyse temel kaydığında, zemin kaydığında evlilik yıkılıyor. Olay bu kadar basit. Para üzerine mi kurdunuz evliliği? Para bittiğinde evlilik çöker. Normal olarak neyin üzerinde duruyorsa o gittiğinde çöker. Ahlak üzerine mi kurdunuz? Ahlakınızı kaybettiğiniz evliliğiniz çöker. Dini değerler üzerine mi kurdunuz? Dini değerleriniz aşındığında çöker evlilik. Öyle bir toplum ortaya çıktı ki artık kocasını aldatıyor, annesini aldatıyor, hırsızlık yapıyor, dolandırıcılık yapıyor. Günübirlik muta nikahıyla, bakın bir daha söyleyeyim, günübirlik muta nikahıyla erkeklerle düşüp kalkıyor, ayrılıyor kocasından rahat hareket edebilmek için. Ondan sonra diyor ki kocam beni aldatmıştı, ben mağdur bir kadınım. Saçını örtüyor efendim böyle güzel, şuradan alttan da beyaz şey çıkacak gibi ha. Tam bir rahibe kıyafeti. Tam rahibe kıyafeti. Şuradan beyaz örtüyor, buradan beyaz çıkacak. Arkası siyah, şurayı da böyle büküyor ki o beyaz şey gözüksün. Üçgen yapacak, üçgen. Tamam. Bunu da yapacak. Tam bir sembol, yani tam bir tam bir rahibe gibi giyinecek. Ondan sonra herkese herkese şey satacak. Bütün insanları dininden soğutacak. Namaz kılıyor musun? Kılıyorum. Peki oruç tutuyor musun? Oruç tutuyorum derse bitmiyor ki sorular. Sorular bitiyor mu zannediyorsunuz? Boğuyor insan. Camiye geliyor musun? Camiye geliyorsan şu cami daha işte hayırlı bir cami diyor. Oraya geliyor musun? Hayda, sorular bitmez. Artık sizi gına noktasına kadar getiriyor ve en sonunda size de diyor ki yok kardeşim. Sizin savunduğunuz İslamiyet'ten ben uzağım. Sizin gibi Müslüman değilim. Başlıyorlar cennet muhabbetine. Kardeşim o kadar ahlaksızsın, o kadar görgüsüzsün, o kadar liyakatsızsın, o kadar sevgisiz, o kadar bayağı bir insansın ki senin gideceğin cennete cennet olsa gidilmez. Cennet olsa gidilmez. Ya melek olsan sevilmezsin ya. Peygamber olsan sevilmezsin ya. O hale getiriyorsun insanları, sıkıştırıyorsun. Ha ne oluyor? Bu sefer de şey başladı. Türkiye tarihinin, hatta Osmanlı tarihinin, hatta Anadolu tarihinin en büyük, en büyük deizm patlamasını yaşıyor Türkiye. Yan yana geliyorlar. Hep birbirini, hep birbirini kekleyen papazlar, hahamlar, imamlar şimdi birbirini beklemeye başladı. Nasıl yardım edecekler diye. Niye biliyor musunuz? Çünkü artık millet namaz kılarken arkasındaki imamı haç işareti yapıp mum dikerken arkasına dikilen papazı görüyor. Çünkü artık millet ağlama duvarına kafayı vurup ağlarken arkasına geçen hahamın farkında. Çünkü dünya bir aydınlanma çağına doğru gidiyor. Çünkü dünya istedikleri karanlığa sürüklenmedi. Şimdi de başladılar. Her zaman olduğu gibi din adamları yeni bir savaş çıkarttılar. Bu sefer, bu sefer eskiden din adamları haydi bakalım Müslümanlara saldıralım diyordu papazlar. İmamlar diyordu ki haydi bakalım saldıralım Hristiyanlara. Birbirleri arasında savaş çıkartıyorlardı. Düşman, sürekli düşmanı sıcak tutarsanız toplumları eşek gibi istediğiniz gibi yönetirsiniz. Toplumları istediğiniz gibi yönetirsiniz. Sürekli düşman bırakın. Sürekli Haçlı Seferi, sürekli bilmem ne abidik İnsanları yönlendirirsiniz. Şimdi insanlar şunu gördüler. Hayır, ben bir insanı dininden dolayı niye öldüreyim? Gerizekalı mıyım diye. Olabilir. Yahudi olabilir. Ona inanmış. Hristiyan tamam, bizi ilgilendirmez ki. Müslüman olabilir. Çünkü bu işler bitti. Çünkü insanın asıl dünyevi değerin insan olması, insanlık olması, ahlak olması tespit edildi. En büyük din, en kutsal din ahlaktır. Gerisini tanımam. E, ahlaksızsan, papaz olsan ne yazar, haham olsan ne yazar, imam olsan ne yazar? Dindarsın ama ahlaksızsın. Ahlaksızsın. Yani papazlar küçücük çocuklara tecavüz ediyorlar kiliselerde. İmamlar tecavüz ediyorlar efendim minberin altında bilmem nerede. Tarikatlarda, cemaatlerde. Tarikat, cemaat ne kadar Yahudilikte varsa, Siyonizm'de varsa o kadar Müslümanlıkta var. Aynı. İbadet şekilleri aynı, tavaf etme şekilleri aynı, yobazlıkları aynı, kıyafetleri aynı, her şeyleri aynı. Siyonistlerin bir kısmı kadınların örtünmesi gerektiğini söylüyor. Örtünmesi gerektiğini söylüyor. Başka bir kısmı da sadece kadınlar değil erkekler de örtünmelidir diyerek erkeklerin çarşaf giydiği, erkeklerin çarşafa girdiği, kara çarşafa girdiği bir tarikat var. Yemin ediyorum namussuz şerefsizim, namussuz şerefsizim. Türkiye'de esas kurulması gereken, esas kurulması gereken tarikat erkeklerin siyah peçeye girdiği, yüzünü müzünü kapattığı, tamam mı? Kimseye bakmadığı tarikat. En güzel tarikat odur. İsrail'den getirilmesi gereken tarikat odur. Diğer tarikatların hepsini kapatacaksın. Kadınları kara çarşafa sokan tarikatları kaldıracaksın. Erkekleri kara çarşafa sokan, erkeklerin göz zinası işlememesi için böyle önüne baktığı e, tarikatı getireceksin. Bunu getireceksin. Doğrusu budur. Kadınları giydiriyorlar. Efendim göz zinası var, kara çarşaf giysinler. Ya yemedi, olmadı. Efendim peçete taksınlar. Tamam. Kadınları giydirdik. Temiz. Sos, sosyal toplumdan da izole ettik. Kadınlar artık çıkmıyor. Tamam. Kadınlar çıkmıyor. Kara çarşaflarını da örttüler. Evlerine kapandılar. İşe de gitmiyorlar. Hamile olarak da gitmiyorlar. Yok, kadınları toplumdan soyutladık. Bitti mi? Ahlaklı toplum oldunuz mu? Lan bu sefer de tarikat ve cemaat yurtlarında birbirinizi atlıyorsunuz. Bu sefer ibne toplum çıkıyor. İbne. Çünkü herkes birbirini atlıyor. Erkekler erkekleri atlıyor. Dansözlüğü kaldırdınız, köçekliği getirdiniz. Bitmedi ki. Kadınları sahadan çektiniz, erkekler birbirlerine atlıyor. Şu sebi sübyana tecavüz ediyorsunuz. Bitiyor mu? Ne yapacağız şimdi, erkeklere de peşe mi giydirelim? Ne yapacağız şimdi sebi sübyana tecavüz ettiğiniz sebi sübyanın kıçına teneke mi bağlayalım? Ne yapalım şimdi? Hadi bakalım. Buna da çözüm üretin. Demek ki ahlaksız olduğun zaman senin başörtüsüymüş, kıç örtüsüymüş, türbanmış para etmez. Sapıksınız sapık. Önce kendi sapkınlığınızı tedavi edeceksiniz. Neyle tedavi edeceksiniz? Din fayda vermemiş. bin beş yüz senedir konuşuyoruz. bin beş yüz sene ya. bin beş yüz sene kıçıma su kaçarsa abdestim mi bozulur konusunu aydınlığa çıkaramamış bir dinle mi iflah olacaksınız? Hani dindarlar çok iyiydiler? Hani dindarlar çalmazdılar? on dokuz yıldır dindarlar iktidarda hem çalıyorlar hem söylüyorlar. Söylediklerini de yalan söylüyorlar.
Çalıyorlar, oynuyorlar ve söylüyorlar. Ne oldu? Ya demek ki çözüm o değilmiş. Peki diyelim ki insanlara bitiyor mu sizin sapkınlığınız? Yok. Diyelim ki erkeklerin kıçına teneke bağladık. Hayvanlara tecavüz ediyorsunuz bu sefer de. Kediye, köpeğe, her şey bitti. Denize giriyorsunuz. Denizde balığa tecavüz ediyorsunuz ya. <laughs> Sapıksınız, sapık. Bunu kabul edin ya. İnce belli bardaktan sulanan, ince belli bardağa yürüyen bir gerizekalı hasta ruhlu nesile sen dini, imanı, ahlakı, terbiyeyi anlatamazsın. O adamı hastaneye götüreceksin, hastaneye yatıracaksın. Bakın, hastaneye yatması gereken insanlar ruh hastası ya, ruh hastası, pedofili, hasta adam, sapık. Hastaneye yatması gereken adamlara efendi hazretleri diye muamele yapıp bu ülkenin cumhurbaşkanı bile ya, cumhurbaşkanı gidiyor hasta insanlara, hasta, çok acil klinik müdahale edilmesi gereken insanların elini öpüyor. Ulu kişidir diye. Neymiş efendim? Onun nefesini almak, nefesini aldığında iyileşiyormuş. Her derde devaymış. Her derde deva. Nefesi her derde deva olan arkadaş altına işiyor, sıçıyor, besleniyor, bezleniyor. Her derde deva arkadaş kendi kakasını, çişini tutamıyor. <laughs> Ya nefesi bile şifa olan arkadaş, muhterem kişi yürüyemiyor, yürüyemiyor, omuzda taşıyorlar. Her şeyi görüyor, her şeyi biliyor diyorlar. Her şeyi görüyor, her şeyi biliyor muhterem zat. Adını soruyorsun, adını bilmiyor adam. Bunamış, bunamış. Torununu tanımıyor, torununu. İşte buyur. Mesele o. Bunu bu şekilde ayan beyan konuşmaya kalktığın zaman sen Müslüman değil misin? Ya sana ne? Sana ne? Ya ben Müslümanım ya da değilim. Sen Cebrail misin? Sen Cebrail misin? Sorgu meleği misin? Ezrail misin? Sen niye soruyorsun be koduğumun çakalı? Sana ne ben Müslüman mıyım? Müslüman mıyım? Müslümanım deyince Alevi misin, Sunni misin? Bu bitmeyecek ki. Çünkü niye? Senin beyninin içerisinde, beyninin içerisinde matematik yok, fizik yok, kimya yok, aritmetik yok, sosyoloji yok, psikoloji yok, yok. Sadece ve sadece bir tek şey var. Camide hoca, o nur yüzlü hoca seni kucağına oturtup pandiklerken bunları anlattı. Kur'an'ı Türkçeleştirdiler, ezanı Türkçe okudular, camileri ahır yapmışlardı. O ahıra bizi bağlayıp öküze, öküzün şeyine atmışlardı. Bu. Başka muhabbetiniz yok. Yok. İki tane pırıl pırıl çocuk kendisini öldürdü. İki tane pırıl pırıl çocuk kendisini öldürdü değerli dostlar. Bir tanesi tıp fakültesi öğrencisi. Ya tıp fakültesi öğrencisi birçok öğrencinin hayali değerli dostlarım. Hayali ya. Ben bile o hayalle yaşadım her zaman ya. Belki bir gün tıp fakültesini kazanabilir miyim? Tıp fakültesinde okuyabilme hayali kurdum. Ben bile ben. Tıp fakültesi hayali kuran çocuk, kurt çocuklar, öğrencilerin ülkesinden tıp fakültesi öğrencisi olduğu halde gelecek göremediği için, önünü karanlık gördüğü için öldüren çocuğa ve Kendisini öldüren, kendisini geçim sıkıntısından dolayı öldüren, kendisini eve ekmek götüremediği için gururundan öldüren, kendisine vatan hainliğini yakıştıramadığı için cezaevlerinde kafasına sıkan insanların yanına şimdi bir de tıp fakültesi öğrencisi, yani kendisinde gelecek göremediği için, sonunu karanlık gördüğü için ve en önemlisi de tarikatların kucağına düştüğünü, tarikatlar ne isterse öyle davranması gerektiğini, bu ülkede adaletin bittiğini fark eden, fark ettiği için de kendisini öldüren çocuklar eklendi. Hepiniz günahkarsınız, hepiniz. Hepimiz günahkarız. Niçin biliyor musunuz? İşte geçmişte Ergenekon davalarında kafasına sıkan, kafasına sıkan subayları televizyon ekranlarına, sosyal medya ekranlarına çıkıp da mutlaka bir suçu vardır ki kendisini öldürdü. Mutlaka bir suçu vardır ki tutuklandılar diyen troller, o kalın kafalı yavşak sürüleri. Daha sonrasında, daha sonrasında aç kaldığı için, evine ekmek götüremediği için, çocuklarına karşı mahcup duruma düştüğü için kendisini asan, kendisini asan baba için şovmen diyen o aktör kalın kafalı yavşak sürüleri. Bugün de işte bu çocuklar için aynı şeyi söylüyorlar. Tıp fakültesi öğrencisi Enes Kara için aynısını söylüyor o namussuz şerefsizler. Televizyonlara çıkıyorlar, gazeteciyim diyorlar. Nerede okudun, diploman var mı belli değil. Bir gazeteci, bir gazeteci topluma doğru haber vermekle yükümlüdür, yemini vardır. Bunlar toplumu manipüle etmek, kendi toplumlarını kandırmak için sahaya çıkmış ajanlar, kendilerine gazeteci diyorlar. Televizyon ekranlarında kavga ediyorlar. Televizyon ekranlarında ayrıştırma yapıyorlar, kendilerine gazeteci diyorlar. Altan Tanlar, Abdurrahman Uzunlar, efendim Tur, Turgut Söğüt müdür, Turgut Öğüt müdür, ne, ne yavşağın tekidir. Ne kadar yavşak varsa, ne kadar bit yavrusu varsa toplaştılar bir araya. Biri kendini gazeteci diyor, biri kendini akademisyen diyor, biri kendini profesör diyor. Ülkeyi işgal ettiler değerli dostlar. Ülke yanıyor, bunlar saçını tarıyor. Bu kadar basit. Çok şey konuşmaya gerek yok. Böyle bitireceğim. Velhasıl kelam şunu söyleyeceğim. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Hakikaten. Benim sadece Enes'e söyleyecek, benim kendi kişisel olarak söyleyecek tek bir sözüm var. Hakkını helal et Enes ya. Bu kadar yapabildik.